Bradikardileri anlatacağım. Mesela bir hasta geldi, A V blok olabilir veya sinüs bradikardisi olabilir ellinin altında. Ee, mesela bir hasta geldi yetmiş beş yaşında, otuz beş atımla E K G'si sinüs bradikardisiydi. Buna ne yapıyoruz? Ee, atropin veriyoruz. Atropini e, sıfır nokta beş miligram olarak kullanıyoruz. Ben genelde yirmilerdeyse atım bir miligramlık da kullanabilirim. Ama sıfır nokta beş miligramlık e, kullanıyorsun. sıfır nokta beş miligramlık acil arabasında göstereyim aldım. bir miligramlığı bu arada yeşil yazılı. Ben buna hacı yeşili atropin diyorum. sıfır nokta beş miligramlık atropin, atropin sülfat ise kırmızı yazılı arkadaşlar. Ee, sıfır nokta beş, sıfır nokta beş en fazla toplamda üç miligrama kadar yapabiliriz. Ee, bradikardide ve A V blokta. Ee, A V blokta en son e, transkutan pace'e kadar gider. Eğer ellinin üzerine çekemezsen. Ve bu arada hastanın hipotansiyonu vardı o hastamda. Ee, ne verdim ayrıca? İkinci tedavi, atropin dışındaki tedavim ise adrenalin. Adrenalinin sıfır beşliğini, e, nasıl anafilakside yaptığımız adrenalin var ya, o sıfır beşlik adrenalini beş yüzün içerisine koyup bir saatte gidecek şekilde veyahut bir miligramlık adrenalini beş yüzün içerisine koyup iki saatte gidecek şekilde hem tansiyonu yükselttim hem de e, nabızını ellinin üzerine çekmeye çalıştım. <clears throat> Ayrıca Ventolin de verebilirsiniz. Taşikardiye sebep olur salbutamol. E, salbutamolla beraber veya dispnesi de varsa e, salbutamol Ventolin'le beraber e, taşı ellinin üzerine çekebilirsiniz.